Ne yapacağız şimdi? Kapatacak mıyız dosyayı yani?
Biliyor musun Selim? Bu zamana kadar çözemediğim sadece tek bir olay vardı.
Hadi ya. Ciddi misiniz? Neydi ben biliyor muyum?
Yok, sen daha bizim büroya atanmamıştın.
Neden çözememiştiniz?
Boş ver.
Ya beni çağırsaydınız.
Oldu.
Hadi ya, söylemeyecek misiniz gerçekten?
Neyse bu konu hakkında konuşmayalım.
İyi de neden?
Ya uzatma.
Yani gerçekten alınmaya başlıyorum ama başkomiserim.
Belki bir gün anlatırım ama şimdi değil.
Günaydın.
Günaydın Zeynep.
Günaydın, gel.
Çok güzel haberlerim var size.
Hayırdır?
Adnan'a çarpan arabanın tekerlerinde bulduğumuz toprakla binanın bahçesindeki toprağı karşılaştırdım.
Tuttu değil mi?
Evet başkomiserim. Üstelik dahası da var. Emin olmak için arabanın lastik izleriyle bahçedeki lastik izlerini karşılaştırdım.
O da tuttu.
Evet Selim. Adnan'a sonradan çarpan araç daha önce olay yerindeymiş.
Çamur, yumuşak toprak, kil ya da karlı olay yerlerinde ayakkabı ve lastik izleri kalır. Önce fotoğraflama, ardından kalıp alma teknikleriyle belgelenen bu iz delillerinin özellikleri şüphelinin ayakkabıları ya da ele geçen otonun lastikleriyle karşılaştırılır. Elbette aynı büyüklükte aynı marka ayakkabıyı giyen ya da aynı cins lastiği otomobiline takan çok olur ama herkes aynı şekilde yürüyerek tabanını, aynı miktarda yol giderek lastiğini aşındırmaz. Aynı çiviye ya da cama basmaz. İşte gerek ayakkabı gerekse lastik izlerinde birbirleriyle karşılaştırılan marka ve model gibi sınıfsal karakteristiklerin ötesinde ayakkabı ya da lastiği bireyselleştirmeye yarayan bu tip ayrıntılardır. Bir de kanlı ayakkabı ya da lastik izleri vardır ki sadece şüpheli kişinin ayakkabıları ya da otomobilinin lastiğiyle karşılaştırmaya değil, kişinin ya da aracın kanı akmakta olan mağdurun yakınında bulunduğunu kanıtlar.
Ödümü patlattın.
Kim o gelen?
Müşteridir herhalde.
Hemen sağ başına.
Tamam, sen arka tarafa geç, görmesinler seni. Komiserim, hayırdır?
Birkaç bir şey soracağız sana.
Anlattım ya her şeyi komiserim. Yemin ediyorum kazaydı, birden çıktı önüme.
Araba nerede?
Araba mı?
Şu kazayı yaptığın araba. İçeride mi?
Cevap versene lan.
İçeride komiserim.
Görmemize bir sakınca yoktur herhalde.
Yok komiserim, ne sakıncası olacak? Buyurun.
Ne işin vardı o binada?
Anlamadım komiserim.
Kazadan önce çatışmanın olduğu binadaymışsın.
Yok komiserim, ne binası?
Yalan atma lan. Çatışmanın olduğu binanın bahçesinde arabanın tekerlek izleri var.
Ha, yukarı sokağa çıkarken geçtim galiba önünden.
Lan. Ne yaptın geçerken de? Ha ne güzel binaymış ya. Dur ben bunun bahçesinde biraz takılayım mı dedin?
Yok komiserim, bilemedim şimdi. Belki benim çırak falan geçmiştir önünden. Yoksa benim ne işim olur terk edilmiş binada?
Terk edilmiş bina olduğunu kim söyledi sana?
İndir ulan ellerini.
Olay yeri incelemedeki çocuklara haber ver. Arabayı incelesinler.
Var.